Hmm. Her taraf ot bu sene, ne biçim ot. Şu kirenlerde ne oldunuz?
Hmm.
Bir olun da hiç olmazsa yeriz olunca bir tane yok. Allah'ım. Allah'ım. Ya, benim bahçemi çek.
Çekiyorum çekiyorum.
Maydanozum bu sene hiç bitmedi. Çok kötü bu sene.
Hmm.
Bir orada bitti, bu orada. Nazar oldu maydanozum.
Hmm.
Bütün köylüye yetiyordu.
Ha.
Bu sene hayat yok. Uf. İzinin yok. Geldi mi köyde kısa kalmayacak. Annen yine on beş yirmi gün kalması lazım. Dinlenmesi lazım.
Hmm.
Gezecek. Ama senin izinin yok. O da tek başına kalamaz.
İşte öyle ya.
Evet, yol yoruyor adamı. Şuraya bak işte, bunlar hep biçilecek.
Hmm.
O yanını biçti. Odun çıkınca mecbur odunu çekmek zorunda. Bunlar hep biçilecek bak. İş bitmiyor. Ben yapamıyorum. Ben işte iyi kötü yine fasulyeleri diktim, kazdım sopalamasını.
Aha.
Usta sopaladı ama bir gün yattı. Böğürlerim acıdı hep, şuralarım diyor çok acıyor. Bunları dayana dayana yerde kuru.
Zor.
Akşamdan ısladık. Öyle sopaları taktı. Gelin de oralarda mı? Dışarıda mı?
Yok görmedim, o mallara gitti herhalde.
Gelin.
Tüpçü amcam var. Ha, gelin görmedim.
Yok şu gelini diyeyim.
Ha, o görmedim.
Misafir gelin.
Oğlu vardı da.
Ha, tüpçülere gitmişti o zaman.
Ha, olabilir.
Varayım oturayım bari hiç. Bir işe faydam yok. Orada ya. Anam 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 bacaklarım.